Eşik dalga boyu üç bin yüz angstrom olan fotosele dalga boyu bin iki yüz kırk angstrom olan fotonlar düşürülüyor. Fotonun enerjisi kaç elektron volttur? Foton enerjisini iki denklemle hesaplayabilirsiniz. Birincisi frekanslı denklemi H çarpı F. Diğeri de H C bölü lambda. Bu da dalga boyulu denklemi. E bize dalga boyunu verdiği için ve burada H C'nin değerini verdiği için bunu kullanacağız. H C'miz ne kadarmış? on iki bin dört yüzmüş. on iki bin dört yüz bölü dalga boyumuz ne kadarmış? bin iki yüz kırkmış. Burada şöyle sadeleştirelim. yüz yirmi dördü burada yüz yirmi dörde böldünüz. bir olur. Burada bir sıfır var. on. O zaman ne olacak bu? on elektron volt olacak. Bu şekilde hesapladık fotonun enerjisini. Metalin eşik enerjisi. Metalin eşik enerjisinde gençler aynı denklemle hesaplıyorsunuz. E sıfır diyoruz buna. Yine H C bölü lambdayı kullanabilirsiniz. Burada yine H C'miz on iki bin dört yüz olacak. on iki bin dört yüz bölü dalga boyu. Bunun dalga boyu ne kadarmış? üç bin yüz angstrom yazdık. üç bin yüz angstrom. Bunu da böldüğümüz zaman dört olarak buluruz. Bunu da demek ki enerjisi dört elektron voltmuş. Bunu da hesapladık. Metalden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi kaç elektron volt olur? Fotoelektrik denklemi neydi? Gelen foton enerjisi eşittir eşik enerjisi artı elektronların kinetik enerjisi. Foton enerjisi ne kadar? on elektron volt eşittir. Eşik enerjisi ne kadar? dört elektron volt artı enerji kinetik. Buradan da enerji kinetik eşittir altı elektron volt olarak buluruz. Yani on elektron voltluk e, fotonları gönderdiniz. Bunun dördü onların sökülmesine gitti. Kalan altı elektron voltla da buradaki elektronlar bir kinetik enerji kazanacak. Cevabımız altı elektron volt olur. Oluşan akımın değerini sıfıra düşürmek için uygulanması gereken kesme potansiyeli kaç elektron volt olmalıdır? Gençler kesme potansiyeli elektronun sahip olacağı kinetik enerjiye eşitti. Yani burada E çarpı V kesme diyorduk, eşittir enerji kinetik. E burada enerji kinetik kaç? altı elektron volt. Burada kaç volttur diyor. Onu volt olarak yazarsanız altı volt olmuş olur. Demek ki kesme potansiyeli altı volt olması gerekiyor. Eşik frekansı iki çarpı on üzeri on beş hertz olan metal yüzeye ışık düşürüldüğünde kopan elektronların maksimum kinetik enerjileri iki virgül sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz joule oluyor. Buna göre metal yüzeyine düşen fotonların enerjileri kaç joule olur? Fotonların enerjilerini hesaplamak için fotoelektrik denklemi kullanacağız. Enerji F yani gönderdiğiniz fotonların enerjileri eşittir eşik enerjisi artı elektronların sahip olduğu maksimum kinetik enerjiydi. Şimdi burada elektronların kinetik enerjisini biliyoruz. O zaman bana ne lazım? Eşik enerjisi lazım. Eşik enerjisini nasıl hesaplayacağız? Tıpkı fotonun enerjisini hesaplıyor gibi aynı denklemi kullanıyoruz. O yüzden burada H çarpı F fakat eşik enerjisi olduğu için eşik frekansını kullanıyoruz. H C bölü lambdayı da kullanabilirsiniz. Fakat denklemde dalga boyunu vermediği için onu kullanamıyoruz. Burada bunu kullanacağız. H Planck sabiti altı virgül altı çarpı on üzeri eksi otuz dört çarpı frekansımız burada iki çarpı on üzeri on beş. iki çarpı on üzeri on beş olarak yazdık.
Burada iki ile çarptığımız zaman on üç virgül iki, on üç virgül iki çarpı on üzeri eksi on dokuz yapar. otuz dörtten on beş çıkarttınız. Eksi on dokuz olacak. Ee, daha sonra burada E sıfırı bulduk. Şimdi getirip denklemde yerine yazalım. Fotonların enerjileri eşittir. on üç virgül iki çarpı on üzeri eksi on dokuz artı iki virgül sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz. Bunu da topladığımız zaman on üç virgül iki, on dört, iki de oradan gelecek on altı. O zaman on altı çarpı on üzeri eksi on dokuz joule olarak buluruz sonucu. Eşik enerjisi on üzeri eksi on dokuz joule olan metal yüzeyine ışık düşürüldüğünde kopan elektronlara uygulanan kesme potansiyeli beş volt oluyor. Buna göre metal yüzeyine düşen fotonların dalga boyu kaç angstromtur? Şimdi gençler, fotoelektrik denklemini hatırlayalım. Gönderdiğiniz fotonun enerjisi eşittir eşik enerjisi artı enerji kinetik, yani elektronların sahip olacağı maksimum kinetik enerji. Ve kesme potansiyeli neydi? E çarpı V, yani elektronun yükü çarpı kesme potansiyeli eşittir enerji kinetik oluyordu. Yani elektronların sahip olacağı maksimum kinetik enerji eşit oluyordu. Şimdi normalde beş volt olduğu zaman sonuçları bizden elektron volt cinsinden isteseydi direkt beş elektron volt enerjiye sahip deyip getirip yerine yazardık. Fakat eşik enerjisini joule cinsinden verdiği için burada kinetik enerjiyi de joule cinsinden bulmam lazım. O zaman ne yapacağım? Burada değerleri yerine yazacağım. Elektronun yükü bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz çarpı kesme potansiyelimiz beş. Bunu çarptık. Ne oldu? sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz joule olmuş oldu. Joule cinsinden bulduk. Şimdi getirip denklemde yerine yazıyorum. Enerji foton eşittir. Eşik enerjisi on üzeri eksi on dokuz artı bizim bulduğumuz enerji kinetik sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz. Topladığımız zaman dokuz çarpı on üzeri eksi on dokuz joule oldu. Bunu da joule cinsinden bulduk. Fakat bize neyi soruyor? Dalga boyunu soruyor. Şu anda biz fotonun enerjisini bulduk. Bunun dalga boyunu bulacağız. Dalga boyunu bulmak için de fotonun enerjisi eşittir H C bölü lambda denklemini kullanıyorduk. Buradan lambda, yani dalga boyunu çektiğiniz zaman H C bölü enerji foton olmuş olur. H Planck sabiti altı virgül altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. Bunu altmış altı çarpı on üzeri eksi otuz beş olarak yazabilirsiniz. Çarpı ışık hızı, o da üç çarpı on üzeri sekiz. Bunu da yazdık. Bölü. Enerji, enerjiyi de dokuz çarpı on üzeri eksi on dokuz olarak bulduk. Evet, şimdi buradan işlem yapalım. Şu dokuz ile üçü sadeleştirelim. Burası üç olur. üç ile altmış altıyı sadeleştirdiniz. Bu yirmi iki oldu. Çarpı. Eksi on dokuz yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. on dokuz burada. sekiz de burada. yirmi yedi. Eksi otuz beş artı yirmi yedi eksi sekiz olacak. on üzeri eksi sekiz. Bakın şu anda biz dalga boyunu ne cinsinden bulduk? Metre cinsinden bulduk. Niçin? E çünkü S I birimini kullandık. Joule. Burada Joule'ü kullandınız. Volt kullandınız. Dolayısıyla sonuçta yine uzunluk olacak şimdi. Dalga boyu uzun oldu, uzunluk olduğu için metre cinsinden bulmuş olduk. Veyahut da değerleri yerine yazdığınız zaman yine metre cinsinden olduğunu göreceksiniz.
Fakat bize angstrom cinsinden istiyor. Angstrom cinsinden istediği için normalde o değeri aslında vermesi lazımdı. bir angstrom eşittir on üzeri eksi on metredir. Bunu vermesi lazımdı normalde. Evet, o zaman biz ne yapacağız? Bunu angstroma dönüştürebilmek için on üzeri eksi ona böleceğiz. O zaman bölelim. yirmi iki çarpı on üzeri eksi sekiz bölü on üzeri eksi on. Buradan on üzeri eksi on yukarıya çıktığı zaman on üzeri artı on olmuş olacak. Artı on eksi sekiz iki olacak. Dolayısıyla bu yirmi iki çarpı on üzeri iki olur. on üzeri iki, iki sıfır ekliyoruz. Dolayısıyla bu da iki bin iki yüz angstrom olmuş olur sonucumuz. Günlük hayatta karşılaşılan olaylardan hangilerinde fotoelektrik olay yer alır? Asansörlerin kata ulaştığında durması. Evet gençler, burada fotoelektrik olay vardır. Nasıl çalışıyor diyeceksiniz. Şu şekilde asansör olmuş olsun. Bu asansör yukarı doğru çıkıyor. Şurada bir ışık kaynağı vardır. Bir de bu arada şunu da hatırlatayım. Işık kaynağı derken bu ışık kaynağı bizim gözle görebildiğimiz, yani görünür bölgede olması gerekmiyor. Elektromanyetik dalgaların hepsini burada kullanabilirsiniz. Yani mor ötesini, kızıl ötesini burada kullanabilirsiniz. Burada bir ışık kaynağı vardır. Bu ışık karşıya doğru bu şekilde geliyordur. Burada da bir elektronik devre vardır. Bu ışık buraya geldiği sürece burada elektronik devrede bir akım geçiyordur. Asansör tam şu kata geldiği zaman, bu ışığın önünü kestiği zaman burada akım kesilir. Akım kesildiği zaman da artık elektronikçiler bunu o şekilde ayarlarlar. Akım kesildiği zaman burada asansörün durması sağlanır. Dolayısıyla burada vardır. Otomatik kapı bariyerlerine araç yaklaştırıldığında bariyerin açılması. Evet, yine buna benzer bir sistem. Burada da yine fotoelektrik olay var. Alışveriş merkezlerinde kullanılan dedektörlerin metalleri tespit etmesi. Burada fotoelektrik olay yoktur. Fotoelektrik olay bu şekilde. Bir ışığın önünü kestiğiniz zaman e, meydana gelen hareketler olarak düşünebilirsiniz. Mesela alarm zilleri bu şekilde çalabilir. Mesela kasanın içerisine bu şekilde bir sistem düzenek kurarsınız. Kurduğunuz zaman işte kapısı açıldığı zaman o kasanın elini bir kişi içeri uzattığı zaman alarm çalar. Bu şekildeki yerlerde fotoelektrik olay vardır. Compton saçılması sırasında saçılan fotona ait büyüklüklerden hangileri gelen fotona göre artış gösterir? Frekans. Gençler, gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansından daha büyüktür. Çünkü gelen fotonun enerjisi daha büyük olacağı için frekans da daha büyük olur. Çünkü enerji ile frekans doğru orantılıdır. Burada kimden bahsediyor? Saçılan fotona ait. Saçılan fotonun frekansı daha küçüktü. Çünkü enerjisi küçük, dolayısıyla frekansı da küçük olacak. Bu değil. Dalga boyu. Evet, frekansla dalga boyu ters orantılıdır. Çünkü fotonun enerjisini biz yazarken H F yazıyoruz. Yani bakın frekansla enerji doğru orantılı. Fakat dalga boyu denklemini yazacağımız zaman H C bölü lambda diyoruz. Dalga boyu ile enerji ters orantılı. Dolayısıyla gelen fotonun enerjisi daha büyük olduğu için dalga boyu daha küçük olur. Saçılan fotonun enerjisi daha küçük olduğu için dalga boyu daha büyük olur. Hangisi artış gösterir diyor? Dalga boyu artış gösterir, bu var. Hızı. Hız ortama bağlıdır. İkisi de aynı ortamda olduğu için ikisi de ışık hızıyla hareket edecek. Dolayısıyla bu değil. Cevabımız yalnız iki olur.
Fotoelektrik olayı ve Compton saçılması incelendiğinde ifadelerinden hangileri iki olay içinde kesinlikle ortaktır? Foton soğurulur. Soğurulmak gençler fotoelektrik olayda gerçekleşiyor. Peki soğurulmak ne demek? Yani yutulmak, kaybolmak anlamına geliyor. Fotoelektrik olayda ne oluyordu? Foton elektrona çarpıyordu. Enerjisinin tamamını elektrona aktarıyor. Kendisi yok oluyor. Bu şekilde de elektron yerinden sökülmüş ve belli bir kinetik enerjiyle metalden ayrılmış oluyordu. Dolayısıyla burada foton soğuruluyordu. Ama Compton saçılmasında foton saçılıyor. Yani bilyelerin çarpışması gibi. Foton geliyor, çarpıyor, çarptıktan sonra saçılıyor. Yani soğurulmuyor, yok olmuyor. Dolayısıyla bu değil. Işığın tanecik doğasıyla açıklanır. Evet gençler, ikisi de ışığın tanecik doğasıyla açıklanır. Bu doğru. Gelen fotonlar elektronlara kinetik enerji kazandırır. Şimdi bu ikisi için de ortak değil. Çünkü fotoelektrik olayda gönderdiğiniz fotonların enerjisi eşik enerjisine eşit ise o enerjiyle ancak elektronu yerinden sökebiliyordunuz. Fakat ona kinetik enerji kazandıramıyordunuz. Denklemimiz neydi? Gönderdiğiniz fotonların enerjisi eşittir eşik enerjisi artı enerji kinetik. Yani elektronların sahip olacağı maksimum kinetik enerji. Şimdi burada sen beş elektron voltluk bir foton gönderdin. Eşik enerjisi de beş elektron voltsa o zaman enerji kinetik eşittir sıfır olur. Fakat burada yine fotoelektrik olay gerçekleşmiştir. Yani foton elektron sökmüştür. Ama elektrona bir kinetik enerji kazandıramamıştır. Fakat Compton saçılmasında foton elektrona kinetik enerji kazandırır. Çünkü ona çarptığı için enerjisinin bir kısmını ona aktaracak. Dolayısıyla orada elektron bir kinetik enerji kazanacak. Fakat ikisi için de ortak olmadığı için bunu almıyoruz. Burada cevabımız yalnız iki olacak. Compton ve fotoelektrik olaylarının benzer yönlerini yazınız. Bu iki olay sonucunda ışığın nasıl bir karakter gösterdiği söylenebilir. Gençler, Compton ve fotoelektrik olayın benzer yönü ikisi de ışığın tanecik doğasıyla yani tanecik modeliyle açıklanabiliyor olması bunların ikisinin ortak yönüdür. Işığın ikili doğasıyla ilgili verilen olaylardan hangileri sadece ışığın tanecik modeliyle açıklanabilir? Işığın doğrusal yol boyunca yayılması. Işığın doğrusal yol boyunca yayılması hem tanecik hem de dalga modeliyle açıklayabiliyoruz. Bu değil. Polarizasyon. Polarizasyon sadece dalga modeliyle açıklanır. Dolayısıyla bu da değil. Işığın birbiri içerisinden etkilenmeden geçmesi. Bu her iki modelle de yani hem dalga hem tanecik modeliyle açıklanabilir. Bu da değil. Fotoelektrik olay sadece tanecik modeliyle açıklanır. O zaman cevabımız burada dört, yani yalnız dört olacak. De Broglie tarafından ortaya konan bağıntıdan yola çıkarak madde ve dalga enerjileri arasındaki ilişkiyi açıklayınız. De Broglie diyordu ki nasıl ki fotonlar hem dalga hem de tanecik özelliği gösteriyorlarsa, yani ikili doğaya sahiplerse o zaman elektronlar da ve diğer maddeler de bu şekilde ikili doğaya sahiptir diyor. Ve daha sonra bunların dalga boylarını hesaplıyordu. Dalga boyu da neye eşitti? Dalga boyu H Planck sabiti bölü momentum diyordu. Daha sonra bunu açtığın zaman H Planck sabiti bölü momentumu da M çarpı V olarak yazdığın zaman işte burada herhangi bir maddeye eşlik edecek olan dalga boyunu hesaplamış oluyoruz. Evet gençler, bir sonraki dersimizde bu konuyla alakalı ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.